Şurada biraz durur musun? Tabii sakıncası yoksa.
Peki ama sonra seni bırakacağım. Hava kararmadan White Rock Dağı'na gitmek istiyorum.
Tamam ama arabadan inerken Donnie Spencer'ın yüzünü görmek istiyorum. Abinin döküntü minibüsüyle hava atmaya bayılır. Sonra yine gezeriz.
Lafı mı olur? Durun! Çocuklar size söylüyorum yeter, bırak bırak bırak, çekil şuradan, kalk. Kalk hadi kalk.
Arabana çok aptal dedi.
Önemli değil, bunun için kavga edilir mi?
Minibüsümü çizmekten daha büyük bir yanlış varsa, o da erkek kardeşime dokunmaktır.
Ben sadece kavgayı ayırdım, hepsi bu. Bu minibüs sizin mi?
Evet, ne olmuş?
<laughs> Hayır, çok beğendim de ne kadar orijinal, bayıldım doğrusu.
Öyle mi? Senin arabansa çok aptal.
Aptal mı? Sizin ailenin kelime haznesini biraz geliştirmesi gerekiyor.
Ailem hakkında bir şey söyleyeceksen önce benimle hesaplaşman gerekir.
Neden? En akıllıları sen misin yoksa?
Benden günah gitti, sen istedin.
Merhaba Lonnie.
Şerif.
Ne o, bir sorun mu var?
Önemli değil, ben hallederim. Hem de memnuniyetle.
Evet, açıkça görülüyor Lonnie. Sizi ilk kez görüyorum. Misafir misiniz?
Sayılır. White Rock'a tırmanmak için geldim.
Ha, siz de bu maço tiplerdensiniz demek. Tırmanmak için geldiyseniz White Rock'u seçmekle en iyi tercihi yapmışsınız. Neyse, sizi fazla tutmayalım.
Kasabadan gitmemi mi istiyorsunuz?
Evet, sorun çıkarmadan güzellikle gitmenizi istiyorum. Kasabamızın huzuru kaçsın istemem.
Peki ya kalmaya karar verirsem?
Benim görevim huzuru sağlamak. Kavga etmek için iki kişi gerekir. Ve az önce söylediğim gibi kasabanın huzurunu kaçıramazsın. Hapse girmek için tek kişi yeterli.
Söylesene, sence bu kim olur?
En iyisi ben gidip şu dağa tırmanayım.
Evet, bence en iyisini yaparsın. Hop hop, bir dakika bekle. Önce ehliyetini ve ruhsatını görebilir miyim?
Şimdi sırası mı?
Lafa dalıp görevimi unutuyordum. Az önce şurada U dönüşü yaptın.
Şerif'in seninle dalga geçmesine niye izin verdin?
Peki ne yapsaydım? Filmlerdeki gibi çekip vursa mıydım?
Hayır ama gene de...
Kaç yaşındasın David?
10 oldum.
11. 12. yaşlarını görmek istiyorsan nerede kavga edip edemeyeceğini öğrenmek zorundasın.
Kazanacağım kavgalarımı gireyim.
Hayır, ancak Lonnie gibi serseriler böyle düşünür. Sadece başka çare kalmadığında dövüşmelisin.